Var sırada sevgili izleyiciler. Koronavirüse yakalanıp hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının isimleri Sultangazi'deki parklarda yaşatılacak artık. İlçedeki yirmi bir parka sağlık çalışanlarının isimleri verildi.
Sağlık çalışanları salgınla mücadelenin en ön safında yer aldı. Binlercesi görev başında Covid on dokuza yakalandı. Yüzlercesi bu hastalığa yenik düştü. Hayatını kaybeden yirmi bir sağlık çalışanının ismi Sultangazi'deki parklara verildi.
Sağlık çalışanları salgınla mücadelede en ön cephede yer aldılar. Canlarını hiçe saydılar, büyük fedakarlıklar yaptılar. Koronavirüs ile savaşırken hastalığa yakalanıp hayatını kaybeden yirmi bir sağlık çalışanının isimleri Sultangazi'deki parklarda yaşayacak.
Sağlık çalışanlarımız çok zor koşullarda çalıştılar, fedakarlık yaptılar. Sultangazi'mizin çeşitli adreslerindeki yirmi bir parka pandemi döneminde, koronavirüs döneminde vefat eden sağlık çalışanlarımızın isimlerini veriyoruz.
İşte o parklardan biri de burası. Hayatını kaybeden sağlık çalışanlarından birinin ismi de bu parka verildi. Bu park bundan böyle Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'nun ismini yaşatacak.
Türkiye'de ilk koronavirüs vakasını tespit eden ve hastalığa yenik düşen ilk doktor oldu Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu. İsminin verildiği parktaki törene eşi Didem Taşçıoğlu da katıldı.
Onun adına yaraşır bir park olmuş. Çünkü doğayı çok seviyordu. Doğadaki her şeyle bağı çok güçlü bir insandı ve sevgi doluydu. Ve burada da geldiğimde o sevgiyi hissettim. Yani o beni çok heyecanlandırdı. Çok e, duygulandım.
Koronavirüsten hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının isimlerinin parklarda yaşatılması yakınlarını da duygulandırdı.
Bu parklarda isimlerini görmek nasıl bir duygu?
Şöyle çok güzel bir duygu. altı yaşında bir oğlum var. Babasının adının verildiği parka getirip onu oynatacağım ben. Oğlumu getireceğim. Diyeceğim ki burada babanın ismi var senin. Bu park senin babanın parkı.
Çok üzgünüz. Yani çok üzgünüz. Bu süreçte gerçekten canla başla çalıştılar. Hayatlarını kaybettiler.
Eşim otuz dört yaşındaydı ve en geç vefat edenler eczacıların içerisinde. Bir buçuk yaşında oğlum var. Bu saatten sonra ona ben bakacağım. Çünkü eşim vefat ettiğinde sekiz aylıktı. Yani şu an gitmeye yüreğim bile yetmiyor.